Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube hesabımın ilk günü. Çok güzel videolar gelecek. Komik komik. Çok korkunç değildir. Çok kolay. Yok, kolay yapalım biz. Macera başlasın. Başlayız. Tring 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 tring. Eşkri. Başlayalım. Hadi gidelim. Komik içerirler. Küfür içerilmez. Küfür çok ayıp. Başlayalım. Granny, ninem, canım ninem. <laughs> Kitaplık var. Oyunu hiç bilmiyoruz. Bu ne lan? Oğlum. Bura nere lan? Bas bas. <laughs> Dondu. Oyun dondu lan. Tık. Ya bu oyunda anlam veremiyoruz ya. <clears throat> Resul başla. Oğlum buralar ne ya? Burada ne var? Oğlum hiç bilmiyorum lan. Ora ne lan? O ne lan öyle? Neyse. Kuş beyinli seni. Gel gel. Öldük ya. Ya şunu bir tane patlatacağım görünüyor. Kuş beyinli. Ah, resmen donuyorum. Kıs kıs.
Beni izleyen arkadaşları helal olsun, para kazandırıyor. Bu ne kral ya? Baba boş. Vay namussuz. Tuzak kurmuş. Nerede? Oğlum sen neredesin lan? Kuş beyinli. Gel, mamanın suyunu bıraktım. Git mamanın suyunu bırak. Şu gözlere bak. Desen şey ya. Amerika korku filmlerinden koca kafalı bebek ya. <laughs> Melemez, melemez, gelemedi işte gel. Meleme. Oh. Of, kanlı. Çok ayıp Granny. O ne lan öyle? Bura nere? Dur. Bu ne işe yarıyor? Diyelim bakalım. İçeride bir şey var mı? Ha, siz. Aa, Granny'e tuzak kuracağız. Koyalım. Saklanacağız. Aa, gene donuyor. Aa, aa, bir tane patlatacağım Oppo ya. Nokia daha iyi ya. Samsung. Benim, benim. Peki şimdi burada saklanıyoruz. Bu ne lan öyle? <laughs> Start. Good morning everybody. Oh, oh, oh. Beyler tuzak. Hadi. Dingil. Öleceksin. Ölsene. Lan bu ne biçim insan? Allah. Kaç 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 kaç. Oğlum o ne işin var lan? Bu ne? Bak tahta yıkılıyor. Vay namussuz. Kuş beyni tuzak kurmuş. Beynin yetiyor mu lan? Bu ne?
Meleme. Gel gel. Melemen melemen yan gelmedi işte gel. Bu ne ama? Aa, tuzakları kuramıyorsun değil mi? Dinle. Bu ne lan? Bu ne? Aa. O ne lan öyle? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu ne? Bu diğer korku oyunları mı? Anne. Bir şey benzediği yok zaten. Bu ne lan böyle? Tezgah lan bu. Kır kır çık. Aha, bu kitap mı lazım? Baba baba sobası görünüyor. Meleme meleme. Buradan kaçmak zor. Gene dondu. Allah. Espri yapıyoruz. Sıkıldım ya. Aha, dondu. Ya nasıl görüyor dört göz seni? Gel babana gel. Gel gel. Pilim bitti gel.
Do you want to play hide and seek?
Oha. Bu ne? Yasak mı? En yukarı gidelim. Nanay. Nereden görüyorsun beni? Nereden? Oğlum sen nasıl bir şeysin lan? Ya beyinsiz işte göremezsin. I see you.
Bakalım o ne yapıyor öyle. Zavallı. Kustum mu lan? Ölme. Bize bir şey yapar mı lan bu? Uzak durak lan, belki bir şey yapmaz. Kustu lan. Adam kustu. Bunu nasıl yedin? Ölme. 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 Ölüyor, gitme. Muhittin gitme lazım olursa. Ya dört göz ya. Ah. Aa, pompalı. Evet. Dingil bizi de enayi, enayi sandı. Pompalı tüfek yapak mı? Aşağıda görmüştüm o bölmede. Gelin yapalım, öldürelim. Nasıl bir fikir? Oo, iki tane malzeme lazım. Bu ne? Bilmiyorum. Gene de bir tane patlatacağım. Oo. Yusuf! Su! Dondu mu? Bitti mi? O donmaz. Zincir koymuş ki enayi değil. Bunlar ne? Açalım. O bu ne lan bilmiyorum. Boş muhabbet. Bu ne, bir şey var mı? Yok. Bu ne ya? Ha, o anahtar olabilir mi? Evet. Burada ne var? Göremiyoruz. Bizim kuş beyne kadar yeter mi lan? Granny'yi bununla öldüreceğim lan. Sana buraya koyup öldürürüm. Beni görmesin. Dingil bizi gördü.
Bir tane patlatacağım ya. Boş muhabbet. Döveceğim. Öldüreceğim. Neyse arkadaşlar, kanalımızın sonuna gelmişizdir. Artık yapacak bir şey yok. Bu dingili geçemeyeceğiz. Başka oyunlar oynamamı istiyorsanız videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram'da, TikTok'tan, TikTok'um yok da Instagram yapın, <laughs> takip edin. Profil linkimi tıklayıp hadi bye. Selamun aleyküm.